Canım, asma yüzünü güzelim. Tamam. Babana canın sıkıldı, farkındayım. Ama dert etme. Açarız bir dava, annenin vasisi olman için ne gerekiyorsa yaparız.
Bugün bu işlerden anlayan uzman bir avukat araştıracağım. Bana kahve ver. Yine babamsa dayanamayacağım artık.
Şşş. Demet kimmiş?
Postacı size gelmiş.
Nereden gelmiş?
Mahkemeden celp gelmiş. Avukat neden hala aramadı? Neden günü haber vermiyor?
Yeni öğrenmiştir o da.
Bu adam benim avukatım değil mi? Hiçbir şey bilmiyor. Nasıl savunacak beni? Mehmet, ben bu işten paçamı nasıl sıyıracağım?
Bade Hanım, vitaminlerinizi almamışsınız.
Tam her şey bitti derken kabus yine başladı.
Demet, ben hazır evdeyken sen git alışveriş yap.
Acil bir ihtiyacımız yok Mehmet Bey.
O zaman git balık al, akşama balık yiyeceğiz.
Peki efendim.
Ben dava diyorum. Sen hala akşam yemeği diyorsun Mehmet.
İstersen bu konuyu ulu orta konuşmayalım.
Ulu orta değil, evimizdeyiz.
Ama kız yabancı. Onun için daha dikkatli olalım. Evet güzelim. Yaşananlar çok acı. Ama sen de böyle olsun istemezdin. Bunların olacağını bilsen böyle davranmazdın değil mi?
Yusuf benim yüzümden öldü Mehmet. Havva benim yüzümden hapse girdi. Onun da hayatının sebebi ben oldum. Ben bu işten asla kurtulamayacağım.
Eğer böyle yaparsan kurtulamayacaksın. Hatta hapse girsen vicdanını rahatlatacaksın. Ama buna müsaade etmem. Artık düşünmen gereken bir bebeğimiz var.
Bebeğimiz. Mehmet. Mehmet, ben bebeğimizi hapiste doğuramam.
Doğursam bile yaşayamam. Buna izin verme ne olur, kurtar bizi.
Böyle şeyler getirme aklına. Buna asla izin vermeyeceğim. İstanbul'dan en iyi avukatı bulacağım. Senin bu konuyla ilgili olmadığını ispat edebilmek için ne gerekiyorsa yapacağım. Zaten saçma sapan bir adamın lafına inanacak değiller ya. Bana inan. Seni de bebeğimizi de korumak için ne gerekiyorsa yapacağım.
Ya gerçekler?
Tek gerçek bizim birbirimize olan aşkımız. Biz mutlu olmak için yeterince acı çektik. Hatalarımızın bedelini fazlasıyla ödedik. Şimdi ne kadere ne de bir başkasına borcumuz var.
Emin misin?
Eminim güzelim. Eminim. Onun için hiçbir şeyin aramıza girmesine izin vermeyeceğim. Hiç kimsenin mutluluğumuza engel olmasına müsaade etmeyeceğim. Geldin mi?
İstediğiniz gibi balık aldım Mehmet Bey. Yalnız kızartayım mı, fırında mı yapayım?
Bade'ye sorarsın uyandığı zaman. Gözün üzerinde olsun. Eğer bir terslik olursa beni arayacaksın. Bir de kapıya gelip soracak olan olursa Bade evde yok dersin.
Peki efendim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.